Çayırından öteye giderim geliyor, giderim geliyor, giderim. Sırtındaki sepetim ben olayım, havali ben olayım, havali ben olayım. Ha! Sırtındaki sepetim ben olayım, havali ben olayım, havali. Bütün eller!
Bu gece Bayburt Dede Korkut gecesi, Bayburtluların hazırladığı çok şahane bir gece. Trabzon'da Hayri Gür Spor Salonu'nda olacak. Biletli bir konser, o yüzden herkese yani biliyorum ki bu çevrede benim kendi fanlarım da olmak üzere herkes bu konseri bekliyor. Herkese ulaşabildik mi onu bilmiyorum. Akşam göreceğiz ne olduğunu. Heyecanlıyım, mutluyum, huzurluyum. Onlarla birlikte olacağım için, olduğum için. Her konser günü çok meşakkatli, çok zor. Gerçekten bu işin hem önü hem arkası, sizler de şahit oluyorsunuz burada. Ekipmen çok yoruluyoruz, çok koşturuyoruz ama sorunsuz, herkes mutlu şekilde evine dağılınca da diyoruz ki işte bundan daha güzeli yok.
Görevimizi yaptık.
Aynen öyle. Görevimizi sadece görev olarak da görmüyorum. Bu iş olmasaydı acaba ben ne yapardım? Gerçekten beni hayata bağlayan en önemli sebeplerden bir tanesi müzik. Ve onun tabii ki bir başka dalı konserler.
Peki konsere daha çok uzun zamanımız var önümüzde. Gece olacağı için konser. Trabzon'u gezme fırsatımız olacak mı birlikte?
Olacak. Çok güzel yerleri gezeceğiz. Sürprizimiz de var size. Başka sizin bilmediğiniz yerlerde de görüştük. Oralara da gideceğiz. Yeter ki ışığı kaybetmeden, çünkü fotoğraf çekimimiz de oluyor biliyorsunuz. Kaybetmeden her yere yetişebilelim.
Haydi o zaman çıkalım.
Ve tabii ki şimdi önce nereye gidiyoruz? Trabzon'un şahane lezzetlerini tatmaya. <laughs>
Oh, Maçka yolları taşlı, geliyor sarı saçlı. Maçka yolları taşlı, geliyor sarı saçlı. Ne oldu sana yavrum, böyle gözlerin yaşlı? Ne oldu sana yavrum, böyle gözlerin yaşlı?
Gönlümüz doydu, midemiz doydu, ruhumuz doydu, gözlerimiz doydu. Şimdi bu sevgiyle onları kucaklamak için bekliyorum. Burada bizimle birlikte olan, bizimle bu anı paylaşan misafirlerimiz var. Gördüğünüz gibi bekliyorlar. O yüzden burada fazla uzatmayalım. Birazdan hazırlık ve konser.
En heyecanlı bölüme geldik. Evet, konser. Hayri Gür Spor Salonu bizi bekliyor. Orada bizi bekleyen bütün seyircilerimizle buluşmak için ben de sabırsızlanıyorum. Türkülerimiz, şarkılarımız, sürprizlerimiz, dansçı arkadaşlarımız, şovlarımız, düşündükçe heyecanım daha da artıyor.
Bugün farklı bir Zara göreceğiz sanıyorum sahnede.
Aslında farklı bir Zara mı demek doğru, farklı bir konsept mi demek daha doğru bilmiyorum. Zara hep aynı çünkü ve en azından hep aynı olmaya çalışıyor. Ama insanoğlu hep kendini geliştirmeli derim ben kendi arkadaşlarıma da. 10 yıl önceki sen, 10 yıl önceki duyguların, düşüncelerin aynıysa hiç değişmemişsin, gelişmemişsindir diye. Biz de kendimizi daha geliştirerek, daha iyileştirerek, daha bütünleştirerek, insanları bütünlüğe çağırarak işimizde hani tabiri caizse takla attırmaya çalışıyoruz. Gönlümüzü, en önemlisi o zaten, gönlüne hitap etmek. Ben gönüllere talibim. O da o kadar zor ki gönül kazanmak, herkesin gönlünü alabilmek işte. Onun için Zara hep aynı. Bu düşünceden dolayı konsept değişiyor, yenilikler katılıyor, değişiyoruz ama daha bütünlüğe doğru gidiyoruz. Gönüllere talibiz dedim ya, o kadar zor ki genç arkadaşlarımızın okulları var, üniversitede okuyan, yurtlarda kalan çok arkadaşlarımız var. Bana gelen maillerden, Facebook, Twitter oralardan biliyorum. Onları şu anki hali hazırda çalışmalarından koparmak ya da bu saatte çoluğunu çocuğunu uyutmuş, herkese yemek yedirmiş, sabahleyin işte başka bir güne uyanmak için yorgunluğunu atmaya çalışan anneler, babalar var. Onların hepsini yerinden yurdundan çıkarmak o kadar zor ki. Madem onlar bu zahmete giriyorlar, biz de 2 saat, 3 saat her ne kadarsa onları dünyanın meşgalesinden, dertlerinden biraz olsun uzaklaştıralım diye bu bütün heyecanımız onun için onları davet ettik. İnşallah öyle olur. Ağızlarında güzel bir tat kalır, giderler ya ne kadar güzeldi desinler. Bugün de onu desinler, 20 yıl, 30 yıl sonra da. Çünkü biz aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum ki seyircilerimizle bir de bir yolda yürüyoruz, anılar oluşturuyoruz beraber. Sonradan okuduğumuz o eserlerle, işte ben sizin eserlerinizle büyüdüm diyor maalesef, o çağlara ben de geldim. Ben işte şu kadardım sizin eserlerinizle. Bu çok size gerçeği anlatan ama çok onur verici bir şey. Onun için heyecan sizinle konuştukça, bunun derinliğini düşündükçe daha da artıyor.
Ben yaklaşık 10 yıldır Zara Hanım'la beraberim. Kendisine zevkle eşlik ediyoruz. Türküleri en güzelini, uzun havaların en güzelini dinliyoruz. Koşuşturuyoruz.
Bizim sahnemiz inanılmaz keyifli geçer. Birazdan siz de göreceksiniz zaten. Çalarken de biz de söylerken de hepimiz aynı şekilde keyif alıyoruz. En az seyirciler kadar.
Ben de pek şahit olmadım öyle bir şeye, sinirlendiği bir şeye.
Peki repertuarda binlerce şarkı var ama en çok keyif alarak söylediği parça hangisidir?
Bence Seher Vakti Çaldım Yarın Kapısını.
Bence de o.
Şimdi sıra bizde. <laughs> Türkülerde, şarkılarda en heyecanlı bölüme geldi. Hadi beraber gidelim.
Haydi şimdi görün gençler.
Tabancamı verme, seven böyle eder mi? Seven böyle eder mi? İnsan sevdiği yâre, adam sevdiği yâre, bırakıp da gider mi? Bırakıp da gider mi?
Bizim yani sanatçıların, ses sanatçıların en büyük üzüntüsü konser salonlarının Türkiye'de çok fazla olmaması. Yani konser verdiğimiz yerler ya kapalı spor salonları ya da futbol sahaları. Böyle olduğu için seste ben hiçbir zaman istediğim doyuma ulaşamadım. Ulaşamayacak mıyım artık bilmiyorum. O büyük konser salonlarında kendimi duyabilmek, dolayısıyla halka o sesin çok doğru gidebildiğini şahit olmak işin en büyük zevki. Burada yine kapalı spor salonunda çok fazla ses dönüyordu. Bilmiyorum size nasıl geliyordu. Gerçi seyircilerimizden gelen tepkiye göre herkes keyfindeydi, keyfi yerindeydi herkesin ama bir de öyle bir eksikliği hissettim. Onun dışında herkesin enerjisi mükemmeldi. Çoğunluğu genç arkadaşlarımın katılımı zannediyorum hep üniversiteden gelmişler. Onlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Emekleriniz için, geldiğiniz için, biletleriniz için, o güzel coşkunuz için çok mutlu ayrılıyorum buradan.